Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mutel yani asıl harflerinden biri vav ya da y olan kelimelerde görülen değişiklikleri öğrenmeye devam ediyoruz. Bu değişikliğin adı nedir? İlal'dir. İlal, ealleden ilal kelimesi. Bu ilal e, kurallarına da ne diyoruz? İlal kaideleri diyoruz. Farklı e, ilal kaideleri, farklı başlıklar altında bunları öğreniyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ecve fiillerin e, emsili muttaridesini göreceğiz. Hemen ibaremize bakalım. Metegulü sen söylersin fi cem'il müennesi, cemi müennes gaibede. Öylece müennes gaibe ki minel ecvefi, ecve fiillerden olan. Ecve fiillerden olan cemi müennes gaibelerde sen dersin. Neyi dersin? Gulne gulne ve kilne kilne. Sen ecve fiillerin cemi müennes gaibesinde gulne ve kilne dersin. Evet, yani şuralardan bahsediyor. Gulne, yani gale gale galu galet galete gulne. Kâle kâle kâlu kâlet kâlete kilne şeklinde şu cemi müennes gaibelerde nasıl gelir? Gulne ve kilne olarak gelir. Vel aslü, peki bunun aslı nedir? Nasıl bu hale gelmiş? Vel aslü, bu gulne ve kilnenin aslı nedir? Gavelne gavelnedir ve keyelne keyelnedir. Gulne ve kilne kelimelerinin aslı gavelne ve keyelnedir. Ne oldu sonra? Gulibeta vav ve ye çevrildi. Neye çevrildi? Elifen elife çevrildi. Niçin çevrildi? Litaharrukihima, vav ve ye harekeli oldukları için, venfitahima kablehuma ve ma kabilleri fetalı olduğu için. Yani vav ve y'den önceki harfler fetalı, üstünlü olduğu için. Yani şu e, kaide ceryan etti. İzâ teharraketa el vav vel ya izâ teharraketa, vav ve ye harekeli olduğu zaman, ven fetaha ma kablehuma ve ma kabilleri de üstünlü olduğu zaman gulibeta elifen elife çevrilir kaidesince bu şartlar cereyan ettiği için ne oldu? Ee, evet, vav ve ye harekeli olup makabilleri feteli olduğu için elife çevrildi. Sümme huzifet, sonra hasfedildi, atıldı. Ne, at, ne atıldı? El elifü elif. Vav veya ya'dan çevrilen elif atıldı. Niçin atıldı? Lisükûniha, elif sakin olduğu için ve sükûnil lami, lam da sakin olduğu için. Elif sakin, lam da sakin olduğu için elif hasfedildi. İki sakin bir araya geldiği zaman ikisinden biri atılır. Dolayısıyla burada elif atıldı. Fe bakiye ve böylece geriye kaldı. Ne geriye kaldı? Galne, galne ve kelne, kelne. Öyle galne ve kelne ki bifetil kafi, kafın fetası ile, yani galne'deki, galne'deki kafın üstünüyle vel kafi ve kelne'deki kefin üstünü ile.
Evet. Kafın ve kefin üstünü ile galne ve kelne kaldı. Sonra ne oldu? Nasıl gulne ve kilne oldu? Sümme nukilet, sonra nakledildi. Ne nakledildi? Fethatül kafi, kafın fethası. Yani galne'deki kafın üstünü neye nakledildi? İle zammeti zammeye. Vel kafi ve kefin fethası nakledildi. Kelne'deki kefin fethası nakledildi. Nereye? İlel kesreti kesreye. Evet. Kafın fethası zammeye, kefin fethası kesreye nakledildi. Ne, e, bu şekilde yapıldı. Niçin yapıldı? Niçin nakledildi? Litedülle delalet etmesi için. Ne delalet etmesi için? Ezzammetü, kafın zammesi. Gulne'deki kafın zammesi. Neye delalet etmesi için? Alel vavi vava, öyle vav ki el mahsufeti mahsuf vava, atılan vava. Vel kesretü ve kesre delalet etmesi için neye? Alel ya'i y'ye. Yani e, kilne'deki kesra delalet etmesi için alel ya'i y'ye el mahsufeti mahsuf y'ye. Evet, sonra kafın zammesi, kafın ötresi mahsuf vava, kefin esresi, kilne'deki kefin esresi mahsuf y'ye delalet etmesi için e, kafın fetası zammeye, kefin fetası kesraya nakledildi. Niçin delalet eder? Yani niçin bu şekilde e, zamme mahsuf vava, kesra mahsuf y'ye delalet eder? Li'ennel mütevellide, çünkü mütevellit olan, meydana gelen, evet, neden meydana gelen? Mine zammeti, zammeden meydana gelen nedir? El vavi vav'dır. Ve minel kesreti kesradan meydana gelen el ya'ü y'dir. Ve minel fethati fethadan meydana gelen el elifü eliftir. Evet, çünkü zamme, e, zammeden mütevellit olan, zammeden meydana gelen vav, kesradan meydana gelen ye, fethadan meydana gelen eliftir. Evet, şimdi gulnenin aslı olan gavelne'ye bakalım. Nasıl gulne olmuş? Gavelne. Şimdi buradaki ilal kaidemiz arkadaşlar ne yapacak? Yine icra edilecek. Evet, vav illet harfidir ve harekesi vardır. Kendisinden önceki harfinde üstünü vardır. Kafın üstünü vardır. Bu durumlarda ne yapar? Vav elife çevrilir. Ne olur? Gal ne olur? İki sakin bir araya gelir. İki sakin bir araya geldiği zaman birisini hasfetmemiz gerekir. Çünkü iki sakini beraberce söylemek lisana ağırdır. Zor gelir. Dolayısıyla biz birisini hasfetme, hasfederiz. Neyi hasfedeceğiz? Ee, tabii ki lam kendi harfi olduğu için elife hasfederiz. Vav'dan çevrilmiş olan e, elife hasfederiz. Ne olur? Galne olur. Veya şöyle de diyebiliriz. İllet harfidir elif. E, sayı harf dururken e, illet harfi, yani illet harfi dururken sayı harfi hasfedilmez. E, o yüzden illet harfini hasfederiz. Ne olur? Galne olur. Ve daha sonra giden vav, vava delalet etmesi için, gidenin vav olduğunun e, anlaşılması için kafı da ötreleriz arkadaşlar. Ne olur? Gulne olur.
Yine keyelne, y illet harfidir ve üstünü harekesi vardır. Daha doğrusu harekesi vardır. Öncesi, öncesindeki harfin kefinde üstünü vardır. Bu durumlarda ne oluyordu? Gulibeta elifen. Va ve y veya y elife kalbolunurdu. Burada da y'yi ne yaptık? Elife kalbettik, çevirdik. Kelne oldu. İki sakin bir araya geldi. İki harekesiz harf bir araya geldi. Dolayısıyla biz ne yaptık? E, elifi hasfettik. E, illetli harf dururken sayı harf atılmaz. İlletli harfi hasfettik. Ne oldu? Kelne oldu. Giden y'ye delalet etmesi için, bu kelimenin ya'i bir kelime olduğunun anlaşılması için ne yaptık? Kefi de esreledik. Kilne oldu. Şimdi tekrar ibaremize baktığımız zaman evet, gavelne, keyelne, e, vav ve ye harekeli olup gavelne, keyelne harekeli olup ma kabilleri de fetalı olduğu için kaf ve e, kef fetalı olduğu için ne yaptık? E, vav ve ye'yi elife kalbettik. Ne oldu? Galne, kelne oldu. Sonra elif sakin, lam da sakin olduğu için elif hasfedildi. Galne. Evet, illet harfi olan elifi hasfettik. Ne oldu? Galne ve kelne oldu. Evet, geriye ne kaldı? Galne ve kelne kaldı diyor. Kafın ve kefin fetası ile galne ve kelne kaldı. Sonra kafın üstünü zammeye çevrildi. Gulne oldu. Yine kefin üstünü e, esreye çevrildi. Kesreye nakledildi, çevrildi. Kilne oldu. Niçin böyle yapıldı? Litedülle zammetü alel vavil mahsufeti vel kesretu alel yai el mahsufeti. Zamme mahsuf vava. Zamme atılan şu vava. Esre de atılan şu y'ye delalet etmesi için ne oldu? Kaf ötrelendi, kef esrelendi. Gulne ve kilne oldu. Peki niye böyledir? Yani niye e, ötre giden vava, esre giden y'ye delalet eder? Çünkü zamme vav'dan meydana gelmiştir. Kesre y'den meydana gelmiştir. Yani kesradan meydana gelen y'dir diyelim. Evet, fetadan meydana gelen de nedir? Eliftir. E, dolayısıyla zamme ne yapar? Mahsuf vava, esre mahsuf y'ye delalet eder bu şekilde. Evet, gulne aslında neydi? Buradan tekrar yapalım. Gavelne idi. Vav illet harfidir ve hareketi, harekesi vardır, harekelidir. Bir önceki harfin de kafın da harekesi vardır. Bu durumlarda vav'ı elife çeviririz. Evet, ne olur? Gal ne olur? İki sakin bir araya gelir. İlletli harf dururken sayı harf hasfedilmez. Biz de elifi hasfederiz. Ne olur? Galne olur. Giden mahsuf vava delalet etmesi için kafı da zammeleriz, ötre yaparız. Gulne olur.
Evet. Keyelne, y illet harfidir. Harekesi vardır. Öncesindeki harfin üstünü vardır. Bu durumda y elife çevrilir. Kulibeta elifen olur. Kelne olur. İki sakin bir araya gelir. Arapçada iki sakin bir araya geldiği zaman birinin atılması gerekiyor. Biz burada elifi atarız. Niçin? Çünkü elif illet harfidir. Ee, ondan kurtuluruz. Sayı harf, sağlam harf, yani lisana söylenmesi ağır gelmeyen harf varken e, ne yaparız? İllet harfini hasfederiz. Yani ikisi yan yana geldiği zaman illet harfini hasfederiz. Ne olur? Kelne olur. Giden y'ye delalet etsin diye kefi de esreleriz. Kilne olur. Evet, gavelne klasik ifadeyle anlattığımız zaman vav harfi illet müteharrik, ma kabli meftuh, baba elife kalbettik. Gal ne oldu? İki sakin bir araya geldi. Biri vav'dan çevrilmiş olan elif, elifi maklube, diğeri lamdır. Sayı harf dururken, e, illetli harf dururken sayı harf hasfedilmez. Elifi maklubeyi hasfettik. Gal ne oldu? Mahzuf vava delalet etmesi için kafı zammeledik. Gulne oldu. Keyelne de aynı şekilde. Keyelne y harfi illet müteharrik, ma kabli meftuh, y'yi elife kalbettik. Kelne oldu. İki sakin bir araya geldi. Biri elifi maklube, diğeri lamdır. E, illetli harf dururken sayı harf hasfedilmez. Biz de elifi hasfettik. Kelne oldu. Mahzuf y'ye delalet etmesi için kefin fetasını esreye tebdil ettik. Kilne oldu. Evet, bunun anladıysak arkadaşlar bu tabirleriniz, yani tabirler kafanızı karıştırmasın yeni öğrenenler. Bunları eskiden tekrar, yani eskiden okumuş ve tekrar yapanlar için tekrar olması kabilinden bu şekilde ifade etmiş olduk. Sizler gavelne ve keyelne nasıl galne, kelne ve sonrasında nasıl gulne ve kilne oldu bunu anladıysanız yeterli olmuştur. Ders anlaşılmıştır demektir. Evet, son olarak e, şimdi vel aslü gavelne ve keyelne'den altından haşiye çıkmış. Yine elinde Arapça kitap olanlar için bakabilirler onlar. Def'an lissikali el hasili min tahrikil vavi vel ya'i. Evet, aslı gavelne ve keyelnedir. Evet, vav ve y'nin harekeli olmasından dolayı meydana gelen ağırlığı def etmek için, kaldırmak için e, işlem yapılmış. Kulne ve kilne olmuştur. Yani vava ve y'ye e, hareke ağır geliyor. O yüzden e, bu şekilde bir değişim yaşamış arkadaşlar. Buna da ilal diyoruz. Bunu da anladık. Şimdi litedülle dedik. E, nerede? Litedülle zammetu alel vavi. Evet, zamme mahsuf vava, kesir de mahsuf y'ye delalet etmesi için e, gulne ve kilne şeklinde kafı zammeledik, kefi esreledik.
Evet, vezaliket delaletü demiş. Litedülleden çıkmış altından. Vezaliket delaletü sabitetün, yani sabitün ve vakiun demiş. Bu delalet sabit ve vakıdır. Liennel mütevellide mine zammeti. Çünkü zammeden meydana gelen mütevellit olan doğan vav'dır. Kesradan mütevellit olan ye, fetadan mütevellit olan meydana gelen eliftir. Yani e, kafı ötre yaptığın zaman, kifi esre yaptığın zaman diyor. E, bunlar mahsuf vav ve y'ye, bu ötre ve esre mahsuf vav ve y'ye delalet eder. Vezaliket delaletu, bu delalet sabitün ve vakiun. Sabittir, vakıdır, meydana gelmiştir. Çünkü zamme vav'dan, yani zammeden vav, kesreden ye, fetadan elif meydana gelir diyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz. Olumlu olumsuz yorumlarınızı, e, istifade ettiğiniz videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çalışmalarımıza bu şekilde destek olabilirsiniz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.